Arkadaşlar merhabalar, bu dersimize sizle, sizlere Türkiye'de su kaynaklarını anlatacağız. Arkadaşımız Murat Çakır, ben ise Murat Karagöz. Dersimize başlayalım mı Murat Bey?
Tabii ki.
Evet. <laughs> Türkiye'nin denizleriyle başlayalım mı Muratçığım?
Evet, tabii ki.
Evet. Aa, şu bilgi çok önemli. Önce şu bilgiyi bir şey yapalım. Bak, Türkiye'ye düşen yıllık yağış miktarı ortalama beş yüz yetmiş dört milimetre.
Evet, ortalama bu.
İyi bir rakam yani.
Fena değil, fena sayılmaz.
Fena değil. Evet, kıyılar bunu arttırıyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki denizlerine bakalım.
Evet, ilk olarak Karadeniz.
En kuzeyimizdeki deniz Karadeniz. Karadeniz'in kıyı uzunluğu bin yedi yüz doksan beş kilometre Muratçığım.
Bayağı iyi, fena değil.
Evet. En kuzeyde yer alan denizimiz olduğu için en düşük olan bin on sekiz.
Tuzluk oranı en düşük. Binde on sekiz.
Nerede biliyorsun bu yerleri?
E, biliyorum hepsini.
Adam ya, bravo.
Akdeniz'de biliyorum, söyleyeyim mi?
Söyleme. Onu sürpriz o, sonra söyleyeceksin.
Tamam. Marmara?
Marmara'yı da biliyorsun.
Tamam.
Kıta sahanlığı dar buranın. Kıta sahanlığı ne demek?
Evet.
Gidince cumburlop derinleşiyor.
Heh. Şelf alanı.
Çünkü evet, çünkü evet.
Dağlar kıyıya paralel uzanıyor.
Yani denize giriyorsun mesela Çeşme.
Dağın devamı devam ediyor denizin içerisine doğru.
Evet.
Bundan dolayı bir anda derinleşiyor.
Mesela Ali Savruk kardeşimizle beraber Çeşme'de yaptığımız yüzme macerasında gidiyorduk gidiyorduk derinleşmiyordu.
Tatilde. Evet. Ben, ben epeyce rahat etmiştim orada biliyorsun.
Niye kıta sahanlığı? Evet. <laughs> Çünkü kıta sahanlığı genişti. Ama Karadeniz'de seninle yaptığımız tatilde ve Akdeniz'de hemen derinleştiğini, hatta senin orada
Geniş, evet. Evet. Hemen evet Muratçım yardım et diye sesleniyordum sana.
senin bir su yutana dönüştüğünü görmüştük orada. Evet. Şimdi Karadeniz'in arkadaşlar iki yüz metreden altında hidrojen sülfür gazı var. Bu hidrojen sülfür gazı da Karadeniz'in iki yüz metreden daha derinde canlı yaşamının olmamasına sebep oluyor.
Evet. Sebep oluyor. Yani var ama bizim bildiğimiz anlamda canlılar yok.
Değil mi?
Bakteriler vesaire var.
Mesela bizim bildiğimiz anlamda canlı tavuk.
Murat Karagöz. <laughs>
<laughs> En önemlisi de Türkiye'deki deniz ürünlerinin yüzde sekseni burada.
Evet, buradan o yediğiniz hamsiler, çupralar, efendime söyleyeyim neyse işte onların hepsi burada.
Sen o kadar.
Niye Kızılırmak akıyor yanımızda?
Ne, ne var içinde?
Yayın var.
Canlı yayın mı?
Evet.
Aa, çok güzel. Yüzde sekseni, bu bilgi önemli, bunun altını çizelim.
Evet.
Şimdi geldik Marmara'ya. İç denize gir hadi bakalım hadi.
Evet. Bu yine arkadaşlar şimdi Karadeniz ve Akdeniz'in farklı paydaşları var ama Marmara'nın farklı bir paydaşı yok. Komple bizim, hepsi bizim Marmara'nın.
Evet.
Şimdi Marmara'nın e, tuzluk oranında binde kaç?
Binde herhalde otuzlar civarında.
Hayır.
Kaç?
Söylememi ister misin?
Söyle.
Binde yirmi yedi.
Bak ben o kadar hakim değilim buraya.
Evet, binde yirmi yedi. Marmara'nın tuzluk oranı.
Yani şey mi demek bu? Buradan bir ton deniz suyu alsak bin, bin litre.
Evet.
yirmi yedi kilo tuz çıkacak. Ha, biz de böyle biliyoruz kardeş.
Evet, doğru. Heh, aferin, aferin. Şimdi yine balıkçılık ve liman etkinlikleri açısından oldukça önemli. Çünkü İstanbul ve İzmit limanı burada biliyorsun Türkiye'deki üretilen sanayinin büyük bir çoğunluğu yurt dışına e, buradan iletiliyor ya da diğer bölgelere.
Evet.
Benzer şekilde tabii İstanbul Limanı daha çok ithalattan şey ihracattan ziyade ithalat limanı olarak kabul ediliyor. Yani yurt dışından gelen malların büyük bir çoğunluğu İstanbul'a geliyor, İstanbul'dan diğer taraflara dağılıyor.
Evet.
Bizim için tabii Marmara'nın en önemli özelliklerinden birisi İstanbul ve Çanakkale gibi iki tane boğazın buradaki varlığı. Burası bir geçiş noktası ve aynı zamanda Türkiye'ye stratejik bir güç kazandırıyor.
Evet.
Tabii Marmara arkadaşlar Çevresinde yaklaşık olarak yirmi beş milyon insan yaşıyor. Evet ve çevresindeki sanayi varlığına düşünecek olursak Marmara'daki kirlilik diğer bütün denizlerimizden çok daha fazla. Dolayısıyla zaten son dönemlerde gündeme gelen evet müsilaj.
Sümülaj. Yok, müsilaj.
Heh. Müsilajın varlığı zaten bunun en net kanıtı diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Şöyle.
Yani en kirli denizimiz Marmara Denizi. Evet buyur.
Evet. Burası, burada, buranın seviyesi Karadeniz'de bir kırk santim yüksek ve tuzluğu da fazla olduğu için alt akıntıyla Boğaz'daki, mesela Boğaz'ın otuz kırk metre altında alt akıntıyla Marmara'nın suları Karadeniz'e, üst akıntıyla da Karadeniz'in suları Marmara'ya geliyor.
Evet. Denizin suları Marmara'ya geliyor.
Yani sen, evet, devam.
Ters akıntı var burada. Ve bu yüzden zaten geçişlerde e, büyük gemilere rehber gemi zorunluluğu var.
Evet.
Çünkü ciddi zor bir kanal. Yani geçişi kolay gibi görünse de.
Ben çok zorlandım gemimle oradan geçerken.
Evet. Öyle mi?
Ve oh, aldım açıldım.
Gemi mi var? Ne zaman, ne zaman aldın?
Sus oğlum.
Acun'dan beraber. Evet, tamam.
Evet, acınlar var.
Evet, Ege Denizi sevgili arkadaşlar. E, tuzluluk oranı aşağı yukarı binde otuz iki e, Ege Denizi'nin. Tabi bakıldığında görsel olarak kısa bir deniz gibi görünse de girinti ve çıkıntı çok daha fazla olduğu için kıyı uzunluğunun en fazla olduğu denizimizdir Ege Denizi.
Kısa. Yani kuş uçuşu ölçtüğümüzde çok küçük, kısa görünüyor ama o yoldan gittiğinizde gir çık, gir çık.
Evet. Evet, yani şöyle ipi büzüştürmüşsünüz gibi düşün. Çekince ip daha uzun. Ege Denizi de öyle çok daha uzun arkadaşlar. E tabii ki güneye doğru indikçe suların sıcaklığı arttığı için balık sayısı azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla balıkçılığın en fazla geliştiği yer Karadeniz, daha sonra Marmara, Ege'de daha az, e, Akdeniz'e indiğimizde daha az. Belki çeşit sayısı daha fazla ancak miktar olarak daha az. Bunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla balıkçılığın çok gelişmiş olduğunu söyleyemeyiz. Burada daha çok deniz, kum, güneş turizmi dediğimiz deniz turizmi e, yaygın sevgili arkadaşlar. Evet. Ünlü popüler kıyılarıyla tabii ki yat turizmi açısından da oldukça elverişli limanlara sahip diyebiliriz. Gelelim Akdeniz'e. Akdeniz'in tuzluk oranı binde otuz sekiz Muratçığım.
Evet.
En tuzlu denizimiz burası.
E tabi yerine göre değişiyor.
Evet tabii.
Kuzeyinde otuz altı, güneyinde otuz sekiz.
E, tabii değişebilir yani. Hatta bazen plajdan plaja bile değişiyor. Bir taraftan mesela bir tatlı su girişi oluyor. Bir akarsu'nun geldiği yer. Orada tabii ki tuzluk oranı düşecek diyebiliriz.
Evet.
Ee, yine İskenderun ve Mersin körfezleriyle birlikte burada önemli e, limanlarımız var. Dolayısıyla ticaret açısından oldukça önemli. E, turizm açısından da en önemli kıyılarımızdan birisidir Akdeniz kıyıları.
O zaman şöyle özetleyecek olursak en fazla balıkçılık Karadeniz kıyılarında yapılıyor. Gerçek uzunlukla e, kuş uçuşu uzunluk arasındaki farkın en fazla olduğu yer Ege.
Ege.
E, gerçek uzunluğun en fazla olduğu yer Ege.
Evet.
E, turizmin en fazla olduğu yer ise yine Akdeniz kıyıları. Akdeniz ve Ege kıyıları.
Evet, Ege ve Akdeniz kıyılarıdır diyebiliriz.
Tuzluluk da Akdeniz'in en fazla.
Evet, gelelim şimdi Türkiye'nin göllerine. Gölleri daha önceki videomuzda zaten bahsetmiştik. Oluşumlarından bahsetmiştik.
Hı hı.
Ee, evet, tektonik göller.
Tektonik göller neydi?
Bunlar yer kabuğu hareketleri sonucunda meydana gelen çukur alanlara suların dolmasıyla meydana gelen göllerdi.
Evet.
Ee, bunların en büyüğü sevgili arkadaşlarım, çok kıymetli dostlarım, Tuz Gölü.
Hı hı.
En büyük tektonik gölümüz. Bakın en büyük gölümüz demiyorum. En büyük tektonik gölümüz Tuz Gölü.
En büyük tektonik gölümüz.
Yine Beyşehir. Bu da Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü.
Evet.
Beyimin suyu var diyoruz buna.
Beyimin suyu mu?
Ha, Beyimin gölü var daha doğrusu. Tatlı gölü.
Ha, Beyşehir.
Evet.
Ama sular çekilmiş yazık ya.
Evet, evet. Üzücü maalesef. Burdur Gölü sevgili arkadaşlar. Yine benzer şekilde tektonik göllerden bir tanesi. Tabii ki bunların oluşumunda sadece tektonizma mı etkili Muratcığım?
Değil, bir sürü şey var.
Hayır, bir sürü faktör de var. Yine Acıgöl, evet.
Ama temel şey, çukurunu kazan şey.
Evet, yine Acıgöl Denizli ili sınırı içerisinde bulunan Türkiye'nin tek doğal sodyum potansiyeline sahip gölü Acıgöl'ümüz.
Evet. Onun için acı zaten.
Evet, yine Manyas, Uluabat, İznik, değil mi? Marmara Gölü gibi göller sevgili arkadaşlar tektonik göller arasında sayılabilir.
Arkadaşlar deprem bir ne? Musibet.
Musibet, he.
Musibeti de koyduğumuz zaman buraya bakın. Manyas, Ulubat, Sapanca, İznik, Burdur, E, Eğirdir, Tuz Gölü.
Uluabat, Sapanca, İznik, Burdur, e, Eğirdir, Tuz Gölü.
Musibet de bu şekilde
Evet, bunlar bilmeniz gereken tektonik göller. Aslında yine şeylerde sıra dağlarda yapmıştık ya sevgili arkadaşlar. En fazla bulunan göl türü aslında tektonik göller. Diğer gölleri bilelim. Geri kalanlar zaten tektonik.
tektoniktir. Geldik buzul göllerine. Bunlar dağların yüksek kesimlerinde buzulun hareketi sonucu oluşan göller.
Evet.
Şimdi bizde yüksek dağlık alanlarda var bu. iki bin iki yüz metreden daha yüksekte. Çoğu yerde var, görebiliriz. Ama şöyle bilinenlerden birkaçını söyleyelim. Mesela Hakkari'de Cilo, Reşko buzulunun açtığı, işte Gelyana ve Bey gölleri.
Evet. Reşko buzulu. Evet.
Kaçkarlar üzerinde Deli Göl, Mal Gölü. Hep hakaret içerikli göller bunlar.
Evet. Evet.
<laughs> Uludağ üzerinde Aynalı, Kilimli, sahiplik ekine sahip göller bunlar.
Sa- evet. Evet.
Aynalı, Kilimli, Karalı Göl gibi arkadaşlar.
Karagöl. Evet.
Unutmayın buzul gölleri bizde e, hep nerelerde var? Yüksek yerlerde var.
Evet. Dağların yüksek kesimleri.
Şimdi geldik set e, volkanik göllere.
Volkanik göllere.
İşte, hı.
Şimdi evet. Bu volkanizma sonucunda meydana gelen çukur alanlara suların dolmasıyla e, oluşan göller. Bunların en büyüğü değil mi Muratcığım? Neresi? Nemrut Kalderası.
Hı hı.
Nemrut Dağı'nın zirvesindeki o çukur alana dolan suların oluşturduğu göl.
Devasa on on beş kilometre var ya.
Var, bayağı büyük. Nemrut Kalderası. Yine sevgili arkadaşlar bunun dışında Meke Mağarı var. Yine Nevşehir'deki Acıgöl Mağarı buradaki e, volkanik göllerden bir tanesi diyebiliriz.
Karstik göllerde bizde daha çok Akdeniz'de var.
Evet.
Yani e, kireç taşının olduğu yerlerde var. Bunlar da polyelerle aslında şey uzanıyor. Oralarda var ama genelde polyelerin içinde zaten bir göl oluyor.
Evet. Gölova diyoruz ya, Gölova zaten.
Evet.
Polyelere Gölova diyoruz. Bunlar da bu.
Yalnız buralardan birkaç tanesi söyleyeyim. Mesela Konya'da Kızören, Timraş obruklar.
Evet.
Bunlar birer obruk. Küçük boyutludur ama çok derin bunlar.
Burdur'daki Salda değil mi? O popüler e, o, evet, evet Maldivler Salda Gölü.
Evet. Maldivler, Saldivler.
Yine Kestel değil mi?
İçindeki göl.
Evet.
Hı hı.
Diyebiliriz.
Geldik set göllerine. Bir şeyin önünü geliyordu. Bir derenin önünü, bir çayın önünü set kapatıyordu.
Evet.
Burada mesela ne dedik? Biraz önce anlattık ya bir önceki dersimizde.
Evet.
Gelir de alüvya, alüvyon kapatırsa alüvyal set gölü.
Alyoset Gölü.
Kim bunlar? Eymir, Mogan ve Trabzon'daki Uzun Göl ama
Göl ama bu tartışmalı. Biz bunun yerine Bafa yazalım daha çok.
buraya Bafa yazalım. Diğer adı Çamiçi.
Çamiçi.
Evet.
Volkanik set göller volkanlardan çıkan sevgili arkadaşlar lavların yine derelerin önünü kapatmasıyla oluşuyor. Bunların hepsi neredeyse Doğu Anadolu'da.
Anadolu'da. Var.
Haçlı, Nazik, Erçek, Balık değil mi?
Evet.
Bu göllerin, evet, bu göller arkadaşlar yine Van Gölü tabii ki şöyle bir gölün oluşumunda birden fazla etken olabilir.
Şuraya haçlı ve balığı da yazayım.
Mesela Van Gölü hem tektonik bir göl hem de aynı zamanda volkanik set gölü. Yani evet birleştiriyor.
Geleceğiz zaten ona. Evet. Evet. Heyelan set gölleri de vadinin önünü heyelan kapatıyor.
Şimdi heyelan Türkiye daha çok nerede oluyor Muratçım?
Hmm, Karadeniz kıyılarında.
Evet, o zaman heyelan set gölleri de daha çok Karadeniz'de görülebilir diyebilir miyiz?
Evet. Hatta şu Sera Gölü var ya Trabzon'daki.
Hı. Heh.
Onun tarihi bile belli. bin dokuz yüz elli iki yılının bir Şubat ayında. Tabii. Tabii ki.
Oo.
Tamam. Erzurum'daki Tortum, Bolu'daki Abant ve Yedi Göller heyelan set gölleri.
Evet. Evet.
Kıyı set göllerini daha önce de söylemiştik. İstanbul'da Büyükçekmece, Küçükçekmece, Durusu diğer adıyla Terkos.
Küçükçekmece, Durusu, diğer adı ne? Terkos gibi. Bunları çoğaltabiliriz. Yine kıyılarımızda arkadaşlar bol miktarda kıyı set gölleri var.
Evet. Karma, karma yapılı göllerde çoğu göl aslında birden fazla kuvvetle oluşuyor.
Lagünler yani aslında. Evet.
Değil mi? Bunlar mesela Van Gölü hem tektonik hem volkanik. Yani tektonik bir havzanın önünü Nemrut volkanından çıkan lavlar kapatıyor.
Kapatıyor.
Arkada Bengimahi Deresi ve diğer dereler.
E şimdi Murat değil mi?
Evet, evet oluşturuyor.
Muradiye şelalelerinden gelen o nehir gibi mesela.
Hı, gibi güzel, bravo. Şimdi Eğirdir ve Kovada gölleri ise karstik bölgede deprem olması sonucu. Yani faylanmayla, deprem diyelim biz buna, tektonik hareketle.
Evet. Tektonik hareket.
Bakın ikili, tektonokarstik, tektonik ve karstik göller oluşuyor.
Evet.
Yapay göller ise arkadaşlar barajlar.
Evet.
Bu bizim Muaz'ın yaptığı barajlar.
Evet.
Muaz Zaim.
Zaim.
Evet.
D S I.
D S İ'den kendisi bir mühendis arkadaşlar, bir baraj uzmanıdır.
Doğru.
Sadece futbol maçlarında baraj değil, ayrıca akarsuların üstünde de baraj yapar.
Da bir baraj olabilir. Bu iğrenç espriden dolayı seni tebrik ederim.
Bravo Muaz. Arada öyle her zaman iyi olmuyor tabii.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunlar bizdeki barajlar işte Atatürk, Keban, Karakaya, Hirfanlı, Seyhan veya evet.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Geçiyorum bunları. Şimdi gelelim akarsularımıza.
Evet, gelelim.
Şimdi Türkiye irili ufaklı bir akarsu cenneti. Çok var akarsumuz.
Çok fazla. Doğru.
Kısa boylar ama değil mi?
Evet. Niye?
Genel özelliklerine bakalım.
Niye kısa boylu?
Çünkü üç tarafı denizlerle çevrili.
Hemen bir an evvel denize ulaşıyor değil mi? Evet.
Evet, sulak yerde yetişmemiş.
Evet, doğru. Heh.
Şimdi <laughs> sen nereden kısa kardeşim?
Ben gibi.
Nereden baksan sen bir yetmiş varsın.
Rahat varım.
Sen ne diyorsun bir yetmiş oluyor?
İyi boyu mu?
Tabii lan sen ne diyorsun diyor.
Tamam, özür dilerim o zaman.
Sonra şöyle bakarlar sana. Ama hangi insanlar?
<laughs> Yeni doğanlar, yeni doğanlar.
üç yaşında. Evet. üç yaşındaki insanlar. Şimdi özelliklerine bakalım akarsularımız.
Evet.
Uzunlukları fazla değil. Niye? Lan üç tarafı denizlerle çevrildi. Bak adam buradan doğuyor, ulaşıyor. Buradan doğuyor.
Çabuk ulaşıyor, çabuk ulaşıyor.
Ne?
Heh.
Hı, bitiyor. Bir de hızlı akıyorlar. Niye?
Çünkü Türkiye genç oluşumlu bir arazi. Dolayısıyla evet, ortalama yükseltisi de fazla.
Dinamik.
Akarsuların da bayır aşağı değil mi? <laughs> Bayır aşağı.
Evet. Boşaltıyor.
Evet, boş, o yüzden çok daha hızlı akıyorlar.
Evet.
O yüzden Türkiye'deki akarsular daha çok taşımacılık amacıyla değil, rafting turizmiyle, zengin turizmi de diyebilir miyiz buna?
Ben yaptım, zengin değilim.
Nasıl zengin değilsin?
Ama artık yapamıyorum. <laughs> Evet, doğru.
<laughs> Rafting turizmi gibi böyle adrenalin seven arkadaşların kullanabileceği.
Eskiden İm, İmran Armağan'ın yaptığı.
Evet, katkılarıyla.
Değil mi? Evet, katkılarıyla.
<laughs> Evet, devam edelim.
Şimdi rejimleri düzensiz. Niye? Yağış rejimimiz düzensiz.
Evet.
Bir, sadece Karadeniz kıyısında belki. Değil mi?
Bir tık, evet.
Evet. Bir de bak ne diyor? Manavgat ülkemizin rejimi en düzgün olan akarsu. Niye? O da karstik kaynak.
Karstik kaynak. Kaynaktan sürekli su geliyor çünkü.
Onun için. Yoksa yağışa kalsa...
Evet, bir değişikliği yok. Aynen öyle.
Peki rafting de dedim. Nerelerde yapılıyor? Çoruh'ta yapılıyor, Fırat'ta yapılıyor, Fırtına Deresi'nde yapılıyor.
Evet, Köprüçay'da yapılır.
Köprüçay bizim İmran Armağan'ı, Mustafa Armağan'ı.
Evet, evet. Munzur'da yapılır.
Evet. Sonra karma rejimli olanlar da var ki çoğu öyledir. Mesela Kızıl, büyük genelde büyük akarsular karma rejimi.
Evet. Çünkü birden fazla alandan geçtiği için buraların hepsinden faydalanıyor.
Evet. Şurası önemli. Sınır dışına dökülen akarsularımız var, çok var ama büyüklerini sayalım.
Evet.
Fırat, Dicle, Aras, Kura ve Çoruh.
Evet. Bunlar ülke sınırlarından içerisinden doğup ülke sınırlarının dışında dökülenler. Doğru mu?
Evet. Dış...
Bunlar sınır dışına dökülenler sevgili arkadaşlar. Yani ülke Türkiye toprakları içerisinde doğuyorlar. Kaynaklarını bizden alıyorlar, gidiyorlar başka yere dökülüyorlar. Evet, çok hoşlanmıyor bunlardan o yüzden. Evet.
<laughs> Diyorum dışarıya açılan bir kapımız.
Öyle de düşünebilirsin tabii ki.
Hmm. Dışarıda doğup Türkiye'ye dökülenler Asi ve Meriç.
Meriç, evet.
Meriç de Bulgaristan'dan, Asi Lübnan'dan geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Bunlar da bize döviz getiriyor mu?
Getirmiyor.
Getiriyor. <laughs> Düşmezse bir, bir gün cöbünden düşmezse döviz gelmiyor.
Dışarıdan dışarıdan su getiriyor. Evet. Evet.
Karadeniz'e dökülen akarsularımız
Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya, Çoruh ve Filyos.
Sakarya, Filyos. Yani çok var aslında.
Evet. Yani derelerle falan sayarsak epey çok. Marmara, Susurluk.
Marmara'ya dökülenler şöyle göster. Susurluk, Nilüfer Çayı gibi nehirlerimizde Marmara'ya dökülüyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Aynen öyle. Dökülüyor.
Evet, Ege'ye dökülenler
Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes, bir de Ergene var yukarıdan.
Meriç'te var. Evet.
Evet, Meriç'te var. Ergene'de Trakya'dan dökülüyor.
Ergene Çayı. Evet.
Evet. Akdeniz'e dökülenler.
Dalaman Çayı, Eşen Çayı.
Ah. Evet, güzel.
Ondan sonra Göksu, Seyhan, Ceyhan, Manavgat, Aksu.
Manavgat. Ha.
Bak.
Asi.
Asi de var.
Ha.
Asi de şöyle Lübnan'dan kırıyor şöyle.
Şöyle duruyor.
Evet, gel.
Hatay'ın üstünde şöyle dolanıyor.
Evet.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki yeraltı suları ve kaynaklara bakalım. Şimdi Türkiye yeraltı sular bakımından zengin. Niye zengin? Çünkü karstik arazi çok. Yerin altına ini ini veriyor.
Evet.
Değil mi? Şimdi bize de mesela yamaç kaynakları Türkiye'nin her yerinde görülür.
Evet. Vadilerin bulunduğu her yerde görülebilir.
Şöyle bir akarsu vadisine gidiyorsanız kenarlarda çeşmeler varsa bilin ki onların hepsi yamaç kaynağıdır. Doğru mu? Ama ağzımız kurudu ya. Şu yerlerine de koyalım. Buranın ne güzel yapmışlar değil mi Muratçım?
Evet.
Ben tam yani bardak koymak için ne kadar güzel bir yer tercih etmişler. Artezyen kaynağa geldik. Bunlar genelde mesela Konya Ovası gibi ovalarda.
Evet.
Değil mi? Vuruyor sondajı, çekiyor yeraltı suyunu.
Ondan sonra da vay efendim obruk oluştu. Çekersen o kadar obruk oluşur.
Ee, evet. Karstik kaynaklar bizde daha çok nerede?
Toroslar'da, Akdeniz'de.
Tabii Akdeniz'de çok var. Fay kaynağı da ama Ege piri var onun.
Ülkemizin her yerinde var. Bu işin piri, evet tabii ki.
Hı. Her zaman da sıcak olmak zorunda değil, değil mi?
Değil.
Bunlardan bizde genelde mesela fay kaynaklarında ne için kullanıyorlar?
E, Kaplıca termal turizm.
Kaplıca termal turizm için.
Biliyorsun benim neyim? Söyle.
Ne?
Neyim? Söyle. <laughs>
Aha, yüksek lisansın. Bu öbürü kadar doğal olmadı.
Evet.
<laughs> Arkadaşımız yüksek lisansını e, Haymana e, platosunda e, fay aktivitelerinin doğurduğu termal tesislerin insan yaşamına etkisi adlı yüksek lisansını ismi çok uzun olduğu için <laughs> kabul edilmeyen bir yüksek lisans.
Turizm, evet.
Arkadaş, bitirdi adam. Uzman, termal uzmanı.
Hı.
Bitirek mi? Yeter mi?
Bitirelim yeter.
Tamam, çok macun yaptık.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler sevgili arkadaşlar.
Evet, biz, ben de teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, sen de ne yapsınlar? Ne yapsınlar?
Ama kanalımızı takip edip beğenirseniz mutlu oluruz. Güzel olur. Bir de işte şöyle bir de ne var?
Evet, bizi mutlu edersiniz. Şöyle beğenin, zil de asalım zil.
Zil var, onun bir de bir şey var.
Sonra Instagram adreslerimizi şuradan takip edebilirsiniz.
Ah, Instagram adreslerimiz şu, şurada mı? Şurada evet.
Şöyle kalp yapalım.
<laughs> Ben yapamıyorum lan onu. Hadi görüşürüz.